Merhaba arkadaşlar. Çakralarınızı dengelemeye çalışıp bir şeylerin eksik olduğunu hissettiğiniz oldu mu? Bugün çoğumuzun gözden kaçırdığı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Duruşumuz ve bunun çakralarımızı ve enerji akışımızı nasıl doğrudan etkilediği. Omurganızı akan bir nehir gibi düşünün. Tıpkı su gibi, eğer bir bükülme veya tıkanıklık varsa enerjiniz serbestçe akamaz. Başımı öne eğdiğimde veya omuzlarımı kamburlaştırdığımda enerjimin özellikle kök ve kalp çakralarımda tıkandığını hissedebiliyorum. Kök çakra güvenle ilgilidir. Sürekli kambur durursam bilinçaltım bile bana burada güvende değilsin diye fısıldamaya başlıyor. Peki ya kalp çakrası? Orası sevginin yaşadığı yer. Kapalı bir göğüs beni bağlantıdan ve sevinçten koparıyor. Ama işte güzel haber. Günde sadece birkaç dakikalık bilinçli bir çabayla, dik oturarak, derin nefes alarak, fiziksel rahatlamadan çok daha fazlasının kilidini açabilirsiniz. Enerjim daha hafif, daha parlak hissediliyor ve aniden her şey akmaya başlıyor. Çakralarınızı güçlendirmek istiyorsanız duruşunuzla başlayın. Unutmayın, dik durduğunuzda enerjiniz de sizinle birlikte dik durur. Birlikte büyümeye devam edelim. Düşüncelerinizi aşağıya yazın ve abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle bizi izlemeye devam edin.